Hacı, ihtiyarlıyoruz artık. <laughs> Neredeyse dostluğumuz 30 yılı buluyor. 30 yılımız daha var mı bilemiyorum. Bunca zamandır ilk defa ailen de ben de senin için çok korkuyoruz hacı.
Her insan için reddedilemeyecek tek hakikat vardır. Doğmak ve ölmek. İnsan bu iki duvar arasında öylece savrulup durur. Hayat boşluğu dolduran bir sırat köprüsüdür. Ölüm için Mevlana şöyle demiş. Beni kabre indirince sakın elveda demeyin. Zira mezar cennetler aleminin perdesidir. Mezar hapis gibi görünür. Ama o bir nevi canın kurtuluşudur. Marcus, ölmek kavuşmaktır Allah'a.